Arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Balet Memet Sefa Öztürk. Bugün sizlerle sanattan değil, biraz teknolojiden, biraz modern havacılığın iki önemli uçağından bahsedeceğiz. Karşılaştıracağız ve otuz beş F otuz beş Lightning iki ve Türkiye'nin milli gururu KAAN'ı konuşacağız. Bu iki uçağı birincisi nesil farkı, motor teknolojisi, radar, görünmezlik ve mühendislik yönleriyle inceleyeceğiz. Şimdi hazırsanız arkanıza yaslanın ve başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle nesil farkına odaklanmamız gerekiyor. F otuz beş tam anlamıyla operasyonel beşinci nesil savaş uçağı olarak kabul ediliyor. Bu nesil, bu neslin özelliği aslında radarlarda düşük görünürlük, entegre sensör füzyonu ve ağ merkezli muharebe kabiliyeti demek aslında. Evet, ikisi de uçak, ikisi de uçuyor. Ne fark var? İşte bunlar büyük farklar aslında. Yani aslında kısacası F otuz beş yalnızca uçan bir savaş uçağı değil, veri toplayan, o verileri işleyen, yorumlayan ve çözüm sunan ve bu çözümü pilotla paylaşan akıllı bir sala-, savaş platformu aslında. Evet, KAAN ise Türkiye'nin mühendislik gücüyle geliştirilen beşinci nesil hedefli bir uçak projesi. Henüz prototip aşamasında olsa da hızlı ilerliyor. Ee, dilerim en yakın zamanda bunu gerçekleştireceğiz. İkinci bir önemli husus ise motor ve itki gücü. F otuz beşin kalbinde Pratt and Whitney F yüz otuz beş motoru yer alıyor. Bu motor yaklaşık olarak kırk üç bin pound, yani on dokuz buçuk tonluk bir itme gücüne sahip ve bu güç büyük bir güç arkadaşlar. Bu sayede bu uçak özellikle kısa pistlerde, e, kısa mesafede Mach bir nokta altı hızına ulaşabiliyor. Motor, bu jet motoru düşük ısı izi ve radar uyumluluğuyla stealth uyumlu bir yapıya sahip. Stealth uyumluluğu ne demek? Bunu ilerleyen dakikalarda anlatacağım.
KAAN şu anda General Electric F yüz on motorunu kullanıyor. Yaklaşık yirmi dokuz bin pound, yani on üç tonluk bir itme gücü üretiyor. Yani F otuz beş ile arasında yaklaşık altı buçuk tonluk bir motor itme gücü farkı var. F otuz beş daha ileri noktada. Ee, bu motor, yani F on altının motoru, Kaan'ın motoru dördüncü nesil teknoloji olarak kabul ediliyor. Ancak hedefimizde yerli ve milli olarak T F otuz beş bin motorunun, e, devreye girmesi, e, planlanıyor. İtki gücü ve görünmezlik entegrasyonu arttırılacak bu motorda. İtki ağırlık oranı nedir peki? İtki ağırlık oranı motorun ürettiği toplam itme gücünün uçağın ağırlığına olan oranı aslında. Bu oran birin ve bir ve birin üzerindeyse uçak kendi ağırlığından fazla itme gücü üretebiliyor demektir. Bu da dikey tırmanış gibi ya da ani manevra gibi, e, kabiliyetler anlamına geliyor. F otuz beşin oranı, itki ağırlık oranı yaklaşık bir nokta sıfır yedi bölü bir. Kaan'da ise bu değerin yerli motorla arttırılması hedefleniyor. Ee, yani T F, e, T F, evet, T F otuz beş bin motoruyla arttırılması hedefleniyor. Stealth uyumluluğu ne demek peki? Açıklayacağım dedim. Onu hemen açıklayayım. Motorun radar ve kızılötesi izini azaltacak şekilde tasarlanmasıdır bu. Bu durum nasıl yaratılıyor? Ee, egzoz çıkışlarındaki nozulların geometrisiyle oynayarak, bu geometrilerle oynanıyor, radar dalgalarını dağıtarak yansımayı engelliyor ya da azaltıyor. İkinci bir unsur ısı yönetimi. Egzoz ve sıcak yüzeyler soğutuluyor F otuz beşte ve, e, peşinden gelen, e, sıcak hava dalgası, bu bir ayak izi, bu azaltılıyor, minimuma indirgeniyor. E, F otuz beş ile F on altıyı elbette mukayese ederken, e, birazcık insanın içi sızlıyor ama, e, üçüncü bir özellik var. Üçüncü bir özellik var. Radar sensör algılama menzili. F otuz beş A E S A radar, D A S I R sensörleri ve E O T S hedefleme sistemi ve yanı sıra elektronik harp donanımı desteğiyle bir arada kullanılıyor. Bu veriler pilotun önüne tek bir birleşik taktik görüntü olarak sunuluyor. Yani ne yapması gerektiği, nasıl adım adım at-, nasıl adım atması gerektiği, hangi taktiği uygulaması gerektiği önüne plan olarak yansıtılıyor. Elektronik harp donanımı ise, e, Çevredeki elektromanyetik sinyalleri analiz ediyor. Bunun amacı düşman radarlarını karıştırmak aslında, jamming yapıyor. Tehditleri algılamak ve pilotu uyarmak, e, iletişim ağlarını korumak ya da bloke etmek, etmek. Kendi iletişim ağlarını koruyor, karşı tarafın iletişim hatlarını bloke edebiliyor. Bu sistem pasif savunmayı aslında aktif savunmaya dönüştürüyor bir nevi. Ve vurulma riskini iyice düşürüyor. Tespit menzilleri F otuz beş bir F on altıyı yaklaşık yüz elli iki yüz kilometre e, kala fark edebiliyor. E, başka bir F otuz beşi ise bir F on altı otuz ila elli kilometre civarında algılayabiliyor maalesef. Ee, bazı teknik detaylar var burada. KAAN'ın A E S A radarının bir santimetre karelik ısı üreten bir hedefi yüz yetmiş beş kilometreden aslında tespit etmesi mümkün görünüyor ama e, F otuz beşin düşük R C S, düşük ısı yayılımı sebebiyle e, bu değer kırk altmış kilometre civarına kadar iniyor. E, gövde ve görünmezlik tasarımı da çok önemli. Bu dördüncü e, ana maddemiz. F otuz beşin S şeklinde hava olukları, radar soğurucu malzemeleri ve iç silah bölmeleri sayesinde radar kesit alanını büyük ölçüde azaltıyor. E, KAAN da benzer prensiplerin aynısını tasarlıyor ve gerçekleştirmeye çalışıyor şu an için. E, neyse bu başka bir konu da, başka bir şey söyleyecektim de şimdi konuya geri dönüyorum. Beşinci bir unsur daha var arkadaşlar. Operasyonel durum. F otuz beş başta söylediğim gibi birçok ülkenin envanterinde aktif görev yapıyor. Stealth sensör füzyonu ve elektronik harp sistemleri sahada kendini kanıtlamış, test edilmiş, onaylanmış yani. KAAN ise iki bin yirmi dörtte ilk uçuşunu yaptı. Seri üretimin iki bin yirmi sekiz iki bin yirmi dokuz yıllarında başlaması planlanıyor. Ee, evet, ikisine şöyle bir uzaktan baktığımızda bugün e, biri olgun bir savaş teknolojisi, diğeri ise bağımsız savunma vizyonunun yükselen bir temsilcisi. Ve sonuç olarak şunu çıkartabiliriz. F otuz beş günümüzün e, evet en olgun beşinci nesil savaş uçağı. Stealth uyumlu, e, motoru sensör füzyonu ve elektronik harp sistemiyle destekleniyor ve havada görmeden önce, görülmeden önce görme avantajına sahip. E, KAAN Türkiye'nin Türkiye'nin bağımsız savunma teknolojisine giden yolun bir simgesi bence. Bugün dördüncü nesil motorlarla uçsa da yerli motor ve aviyoniklerle, yani hava elektroniği teknolojileriyle ilerledikçe beşinci nesil olgunluğa ulaşması hedefleniyor. Dilerim en kısa zamanda bu hedefe ulaşırız. Bu fark bir eksiklik değil ama bence bağımsızlığa giden doğal bir gelişim süreci. Evet, işte bugün F otuz beşi ve F on altıyı konuştuk, detaylıca incelemeye çalıştık. Ben Balet Memet Sefa Öztürk, savunma teknolojisinin inceliklerini birlikte yorumladık. Aşağıda eksik verdiğim bilgileri aşağıda yorumlarda siz tamamlayın lütfen. Yorumlara çok kıymet veriyorum ve takip ediyorum. Görüşlerinizi bekliyorum. Sürçülisan ettiysek affola. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar başka bir yayında, başka bir konuyla görüşmek dileğiyle. Esen kalın.